Daha çok alıştırma ama bıkmak yok. Yol uzun. Malum bunlar senin daha önceden uyarıldığın ve karşına çıkacak durumlardı. Bıkmak yok arkadaşlar. Soru bir. Eksi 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 artı artı artı. Bakın önceki alıştırmalarda iki veya üç tane sayı vardı. Belki dört oldu. Artık sayı adedimiz arttı. Bu bizi etkiler mi? Etkilemez. Dokunmaz bize. O zaman ne yapıyorum? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, artı üç ile bakın şunlar ne yaptık? Bir yok etme metodu dediğimiz birbirini topladığınız zaman sıfır yapıyorsa buna götürüyor, yok ediyor gibi cümleler kullanabiliriz. Buradan ne yaptı? sıfır. Ama dikkat, arada bir tane ne var? iki var, unutmuyoruz. sıfır ile ikiyi topla iki, iki ile sıfırı topla iki. Çok şaşırdınız biliyorum. Devam edelim. Eksi beş, eksi on, eksi on beş, eksi yirmi. Oo, eksi yirmi artı altı. Buradan ne geldi? Eksi on dört geldi güzel kardeşim. Üçüncü soru. Bak sen bak bak. Yine eksiler artılar iç içe geçmiş. Bizi kandırıcı bileceğini zannediyor. Eksi artılar yan yana dizilmiş ip gibi maşallah maşallah. Eksi bir ile ikiyi topla ne geldi? bir geldi. Eksi üç artı iki yaptı. dört altı yaptı. altıdan beş çıkardım. bir yaptım. Hocam arkadaşım zihinden yaptım. İstersen tek tek de toplayabiliriz. Bak bu sefer tek tek toplayalım. Eksi, eksi, eksi. Önce negatifleri bir toplayalım. Eksi üç, eksi beş ne yaptı? beş, üç daha sekiz. yedi daha ne yaptı arkadaşım? Bakın burada yedi daha var. Eksi sekiz, eksi yedi, eksi on beş. altı var, dokuz var. altı ile dokuzu topla artı on beş. Bunları taraf taraf yan yana topladığımda ne yapıyorduk? Burada götürtüyordu mu? Bir şey diyorduk değil mi? sıfır. altıdan dört çıktı. iki. ikiden iki çıktı. sıfır. Eksi sekiz artı dokuz artı bir. Sonuç bir. dört eksi on. Eksi altı. Eksi beş. Eksi on bir. Değil mi? Eksi on bir artı on iki. bir. bir eksi sekiz. Eksi yedi. Devam ediyoruz. Hop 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 aşağı indik birazcık daha. Yedinci sorumuz. Eksi altı artı altıyı götürsün. Götürsün bakalım. altıdan yedi çıksın. Eksi bir kalsın. Buna yazdık. Eksi bir, eksi yedi, eksi sekiz. Arkadaşım ne yapıyor? Bak bakayım bir. bir, yedi daha sekiz, sekiz daha on altı. üçü de negatif olduğu için eksi on altı dedik. yirmi iki, otuz iki çıkar arkadaşım. Eksi on.
elli altıdan dört çıkar. elli iki artı elli iki eksi dokuz. Şimdi tekrardan aynı mantığa döneceğiz. Şu ikisi negatif, o zaman topla. on ile dokuzu topla on dokuz. elli ikiden on dokuzu çıkar. on ikiden dokuz çıktı üç. dörtten bir çıktı üç. Büyük sayı dediğimiz elli iki artı otuz üç yapar. dokuz. Bol sıfırlı bir sorumuz var. Eksi on, eksi yirmi daha, eksi otuz, eksi altmış, kırk daha, eksi yüz. Yani eksi yüz artı elli beş. Bakın büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartalım. yüzden elli beşi çıkarttığım zaman kırk beş bulurum. Şurası eksi olduğu için eksi kırk beşi hop yapıştırdık. Devam ki diyoruz. Buradan birazcık daha şöyle ekranı kaydırıyorum güzel kardeşler. Bak ne var görüyor musun? Yine hocam bunları yapmasak olur mu? Arkadaşım eğer bunlarda herhangi bir sorun yaşamıyorsan yapmana gerek yok. Ama dedim ya sıfırdan matematiği ilkokul ikide bırakıp matematik küstüysen bunları yapmak zorundasın. Unutma. Eksi kırk, otuz dokuz, eksi yirmi dokuz, eksi kırk dört. üç tane olduğu için üçü aynı ve bunları ben taraf tarafa yan yana bir yerde toplayacağım. dokuz, dokuz daha on sekiz. dört daha yirmi iki. yirmi ikinin şu ikisini kullandım. Bu da elde var. Miras olarak yan tarafa kalacak. üç, iki daha beş, dört daha dokuz, iki daha on bir. yüz on iki geldi. Eksi yüz on iki. yetmiş, seksen beş. Hemen bunu da toplayalım. Hızlı bir şekilde topladım. beş, yüz elli beş geldi. Artı yüz elli beş. Şimdi yüz elli beşten yüz on ikiyi çıkartalım. üç, dört. Ama işaret dikkat, artı mı eksi mi diye düşünüyorsan büyük sayıya bak. <clears throat> on birinci soru. yüz elli beş var, yüz on iki var. Artı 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 üç tane pozitif, bir tane negatif işaretli sayımız var. O zaman yazıyorum. yüz elli beş şurada gelsin. yüz on iki buraya gelsin. yüz seksen dokuz taraf tarafa topla. beş, iki daha yedi. dokuz daha on altı. Bak on altının altısını kullandım. Miras olarak bir kaldı. beş, bir daha altı. sekiz daha on dört. Bir de burada on beş. Bu on beşin beşini de burada kullanıyorum. Gene bir var. bir, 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 üç yaptı. Bir de burada dört yüz elli altı. Bakın pozitif olanları topladım. Şimdi gelelim negatife. Aa, sadece yüz elli altı varmış. Ne güzel. Hemen yüz elli altıyı çıkar. Şakkadan çıkardım. Sonuç üç yüz gelir.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bıkmak yok. Yol uzun. Gerçekten usanmak yok. Ben diyeceğim ki bunları tane tane çözeceğim. Bu kadar. Azmeden e, malum azmetmek lazım. Şimdi artı artı şu üçü de ne var? Eksi. Hemen şurada yapıyorum. yüz on, otuz beş ve altı. Negatifleri bir kendi arasına topladım. altı beş daha on birin biri, elde var bir. üç bir daha dört. Bir de burada beş. yüz elli bir geldi. Ne, ne var bu? Eksi yüz elli bir. Pozitif olan sayımız kaç tane var? otuz dördümüz var. Bir de yedi yüz yedimiz var. Onu da şurada topluyorum. yedi yüz yedi, otuz dört topla bir, yedi dört daha on birin biri. Elde var bir, sıfır üç, bir de elde dört yaptı. yedi yüz kırk bir. Artı yedi yüz kırk bir. yedi yüz kırk birden yüz elli biri ne yapacağım? Çıkartacağım. birden bir çıktı sıfır. dörtten beş çıkmadı komşu. Hu hu. on dört. Bir borç istedik. on dörtten beş çıktı dokuz. Burada ne kaldı? altıdan bir çıktı beş yüz doksan. Höh, nefesim yetmiyor. on sekiz, on üçüncü sorumuza baktığımız zaman kaç tane eksimiz? Artılara bir bakalım arkadaşlar. on sekiz. O elli iki daha. Arkadaşlar bazen üzerine tamamlama sayma yöntemimiz vardır mesela bizim. Şöyle bir yöntem. Bakkal yöntemi. Örneğin siz markete gittiniz. E, altmış beş liralık bir ürün aldınız. Dediniz ki markete de yüz lira verdiniz. Para üzerine almanız gerekiyor. yüzden altmış beşi çıkartabilirsiniz. Bakın bir örnek verelim, bir ara verelim burada. yüzden altmış beşi çıkarttığımızda burada sonucu otuz beş bulursun. Bunda bir sıkıntı var mı? Yok. Gayet normal bir matematik işlemi. Ya da arkadaşım yüz lira verdin. E, geriye kaç para alman gerekiyor? altmış beş liralık ürün üstüne kaç para alman gerekiyor derken bunu üstüne sayma dediğimiz beşin üzerine yetmişe kaç var? beş T L var. yetmişten yüze kaç T L var? otuz T L var. Bakın topladım, ne geldi? otuz beş. Bazen üzerine sayma dediğimiz yöntem de sizi zihinden yaparken, zihinden işlem yaparken daha rahat ettirebilir. Unutmayın. Üzerine sayma yöntemi. on sekizin üzerine elli iki sayalım. Bakın elli ikinin üzerine önce şurada hemen bunu birazcık daha işleyelim. elli ikinin üzerine önce şu sekizi bir sayalım. Ne geldi? altmış. Şurada da bir onluk var. Onu da buradan saydım. yetmiş geldi mi? Oo süper. yetmiş. iki yüz seksen de burada. iki yüz seksenin üzerine yetmişi saydık. Arkadaşım buradan üç yüz elli geldi. Şu pozitiflerin toplamı üç yüz elli. Burada bakın eksi yüz sekiz ve eksi otuz üç var. Bu yüz sekiz ile otuz üçü topluyorum. Ne geldi? Hemen bir, yüz kırk bir. Eksi yüz kırk bir. Hadi bakalım bir de bunu bundan çıkartacağız. Usanmayacağız arkadaşlar. Bıkmak yok. Her usanç geldiğinde diyeceğiz ki bıkmak yok. dörtten dört çıktı sıfır, üçten bir çıktı iki yüz dokuz.
Bakalım neler var. O sayı sayılarımız artıyor. Adet var. bir, iki, üç, dört, beş basamak. beş tane sayımız var. Allah bereket versin. Şimdi ben ne yapacağım? Bu sefer şöyle baktım. Farklı bir şey deneyeyim. Fark, her seferinde farklı yöntemler denemeye çalışalım. Yani kendimizi geliştirelim. Eksi elli beş, doksan beş kalan nedir? kırktır. Başka ne var? Ee, şuradan yüz yedi, altmış bir çıkar. Kalan nedir? kırk altıdır arkadaşlar. kırk altı. Ondan sonra bir de ne var? Eksi altı yüz elli beş var. Şunu şurada yapıyorum. altı yüz elli beş. Şu ikisinin toplamı malum seksen altı yaptı. Çıkartıyoruz. Bunu çıkarttım. on beşten altı çıktı. Ee, dokuz. Burada dört kaldı. Bir de buradan borç al. on dörtten sekiz çıktı. altı. Burada beş yüz altmış dokuz kaldı. Evet. Şimdi şuraya bakalım. on beşinci soru. Biraz yukarı çıkalım şöyle. Evet. E, altı yüz, iki yüz daha sekiz yüz. üç yüz yirmi daha sekiz yüz, üç yüz daha ekle. bin yüz, bin yüz yirmi. bin yüz yirmi. Eksi yetmiş beş, üç yüz iki. Bakın önce şu ikiyi ekleyin. yetmiş yedi. Eksi üç yüz yetmiş yedi geldi mi? Hemen bu şekilde de yaptık. Onu da şöyle yapalım isterseniz. bin yüz. Dikkat, bakın yanlış yazıyordum, gördünüz mü? İşlem hatası dediğiniz işte bu kadar basit bir şey. ondan sıfırdan yedi çıkmadı. Borç aldım. ondan yedi çıktı. üç kaldı. Burada bir. on birden yedi çıktı. dört. Burada sıfır var. ondan yedi çıktı. yedi yüz kırk üç geldi. Arkadaşım bakalım burada neler var neler. <clears throat> üç yüz otuz altıdan altmış sekizi çıkartacağız. Hemen şuraya yazalım artık. üç yüz otuz altı altmış sekizi çıkart. on altıdan sekiz çıktı. Ya da şöyle de yapabiliriz. Önce pozitifleri kendi arasına bir toplayalım. Daha güzel olacak gibi. üç yüz otuz altı beş yüz dört. Topla altı dört daha on. Elde var bir. Buradan bir dört kaldı. üç beş daha sekiz. sekiz yüz kırk. Şimdi buradan ne var? Bakın altmış sekizin üzerine ikisi de negatif ya, toplayacağım için altmış sekizin üzerine beş say. yetmiş üç yani eksi dört yüz yetmiş üç. Şimdi buradan dört yüz yetmiş üçü çıkartıyorum. Ne, ne kaldı? sıfırdan üç çıkmaz. ondan üç çıktı. yedi. üç kaldı. üçten on üçten yedi çıktı. altı. Burada yedi kaldı. üç, üç yüz altmış yedi.
Hadi bakalım. Son altı alıştırmamız arkadaşlar. Sabır. Şurası doksan geldi. yüz yirmi bir daha. Aa, iki yüz yirmi, iki yüz on bir mi? Dikkat edin, bir toplayın bakalım iki yüz on bir mi? Eksi iki yüz yirmi üç. Bakın buradan bu iki, ikileri görme. Buradan on birden yirmi üçe kaç var? on iki var. Eksi on iki. Eksi on iki artı elli beş ne geldi? üç, kırk üç geldi arkadaşlar. Biraz seriye bağladık. Hemen yapalım. Önce şu küçük sayıları bir toplayalım. altı, dokuz çıkar. Eksi üç. Eksi üç, eksi elli bir, eksi elli dört. Şimdi altmış üç ile elli dört arasında arkadaşlar dokuz vardır. Buradan da bir dokuz geldi. Eksi üç yüz yirmi yedi. üç yüz yirmi yediden dokuzu çıkartıyorum. on yediden dokuz çıktı sekiz. Burada bir kaldı. üç yüz on sekiz. Ne yapıyoruz? İşareti unutursanız burada eksi yazdım. Dikkat edin ona. Unutursanız e, yanlış yapmış olursunuz. Yani testte bu öğrenci bu işareti yanlış işaretlemiş biliyordu ama doğru puan verelim kimse demez size, unutmayın. Yine ikili ikili gideriz. on üç ile on yediyi topla otuz. otuz ile on dokuz ekle kırk dokuz. Bakın artık birazcık hızlanalım değil mi? Şuradan da doksan yedi. Ne var buradan çıkarttığımda yüz iki ile doksan yediyi topladığımda yüz doksan dokuz yaptı arkadaşım. yüz doksan dokuzdan kırk dokuzu çıkartıyorum. sıfır. dokuzdan dört çıktı on beş. Yani eksi yüz elli. Son üç alıştırma. Haydi bakalım sabır. Eksi, eksi, eksi. üç tane eksi var. Ben bunları bu sefer toplamak istiyorum ya. Böyle canım böyle istedi. sekiz, yedi daha on beş. dört daha on dokuz. on dokuzun dokuzu bir bu miras. üç, dört daha yedi. Şu dokuz daha on altı. Bir de burada on yedi. Şimdi yüz bir var. Bunlar negatifti. yüz biri de buradan çıkartıyorum. sekiz, yedi, yetmiş sekiz. Eksi yetmiş sekiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hu diyoruz. Devam ediyoruz. Bakın şu iki sayı arasında eksi dokuz var. Şurası arada yirmi var. Artı on beş. Şimdi ne yaptık? otuz beşten dokuz çıktı. otuz beşten dokuz çıktı arkadaşlar. yirmi altı. Son sorumuz. Haydi bakalım. Yüzümüz gülsün biraz. Eksi seksen beş. Aa, artı seksen beş gitti. Ne güzel. yirmi, otuz daha elli. elli eksi yetmiş beş. Şunu sıfır güzel yapalım. Burada ne geldi? Eksi yirmi beş. Bakın toplama ve çıkarmanın sonuna gelmiş olduk artık. Toplama ve çıkarmamız buradan bitti.